yedi saniye.
Derin perdeyi çağırdı.
Zor bir atış olacak belli.
Varley perdeye geldi. Derin Yaya atışında isabet var. üç sayılık basket Derin'den geldi.
Derin'in ilk sayısı oldu değil mi? Evet. Derin'e çok güveniyor.
Goodlet. Derin. Derin kendi gitmeyi tercih etti. Derin yüksek bırakıyor. İsabeti buldu.
Derin çembere doğru yöneldi ve rahat bir sayı buluyor.
Aya Putnina. Derin alamadı topu.
altı saniye.
Şimdi top Derin Yaya'da.
İşte sert defansın
üç sayılık atışı Derin Yağız. Derin onun üç sayılık atışı çok uzaklardan.
dışın otuzu.
Chelsea Gray on, Cecilia Zandalasini on, Sevgi Uzun'da dokuz sayı. Yine Tuğçe'nin sekiz sayılık katkısı var.
Öztürk dışarı gönderdi.
Oo, dışarıya gönderdi.
Derin güvenemedi, atmadı oradan. Çembere yaklaştı. Yüksekten bıraktı. Derin perdeyi kullandı. Tepeden üç sayılık atış.
Derin iyi oyun yaptı. Putnina'yı buluşturdu.
Pot altını dolaştı. Şimdi aldı pası. Telvayet yüz sayılı kaçır.
Şimdi hızlı hücum şansı Çankaya Üniversitesi için. Derin yine White'a. White.
İçeriye verecek. Evet.
İçeri oynadı. Goodlet.